Selamlar hepinize. L C S karnesinin beşinci bölümüyle, beşinci hafta L C S karnesiyle sizlerle birlikteyim. Valla bu hafta neler oldu neler. Cloud nine ilk mağlubiyetini aldı. T S M yine şaşırtmadı. Tabii ki sevenlerini hayal kırıklığına uğrattı. Hundred Thieves ve Dignitas yükselişe geçti. Nasıl oldu böyle bir şey? Hepsini şimdi inceleyerek başlayacağız. Haftanın ilk maçı Dignitas Immortals. Nasıl oldu böyle bir şey bilmiyorum ama Dignitas easy win aldı. Üstelik geçen hafta ya Immortals tarafı baya baya bir şeyler bir şeyler yapacakmış gibi gösteriyordu. Hani birilerine problem çıkaracağı belli gibiydi geçen haftaki maçlardan sonra Immortals'ın. Ki hatta bu hafta çıkardılar da o problemi bir sonraki seride, bir sonraki maçlarında. Ama Dignitas çok çok iyi bir oynadı, oyun oynadı. Ben inanılmaz şaşkınım Dignitas bu şekilde görmeye ama çok temiz bir oyunla haftanın ilk maçından galibiyetle ayrıldı Dignitas. İkinci, ikinci maçımızda, Cuma gününün ikinci maçında FlyQuest Hundred Thieves karşı karşıya geldi. Ssumday'in iyi formu devam ediyor ama artık ona katılan birileri daha var. Bu hafta Contractz acayip iyi bir hafta oynadı. Sanırım haftanın M V P'si de oldu. Ama hak ederek oldu yani. Ve Hundred Thieves'de de bir anda bir çıkış gerçekleşti. Sezonun ortasında bir anda bir yükseliş gerçekleşti. Aa, açıkçası nasıl olduğunu anlam veremiyorum ben bunu. Yani bu adamlar bir anda bir haftada oyunu öğrenmediler zaten. Yani bir haftada, geçen hafta hiç oyunu bilmeyen adamlar bu hafta öğrendi geldi falan demişti. Zaten mümkün değil. Geçen hafta neden bu kadar kötü olduklarını anlayamıyorsunuz. O kadar o kadar farklıydı ki Dignitas'ta Hundred Thieves'de bu hafta. Yani çok iyi maç. Ssumday'in yanına ilk kez bir arkadaş geldiği zaman Ssumday de bu sefer arkadaşlarıyla oynamaya karar verdi ve arkadaşlarıyla oynayabilince de maç kazanabildiğini gösterdi Hundred Thieves tarafı. Üçüncü gün, ikinci gün karşılaşmanın ilk maçında Golden Guardians ve Evil Geniuses karşı karşıya geldi. Valla Jiizuke ile Closer bayağı bir düello attılar maçın içerisinde. Bayağı bir düello attılar. Ee, ben bu maçta Golden Guardians'ı Lissandra seçimini beğendim ama kullanım alanlarını beğenmedim. Yani iki kere falan kullandılar. E, maçın içerisinde iki kere falan Wukong içeri girerken ulti attı Lissandra. İçeri girmesini engelledi. Çok iyi çalıştı o zamanlarda Lissandra ama sonra unuttu Damonte onu yapmayı. Ama yine de ya Closer ve F B I ikilisinin sırtında Jiizuke'ye rağmen Jiizuke de çok iyi bir maç oynadı. Çok çok yıprattı Golden Guardians ama Jiizuke'nin gücü yetmedi. Kimse de ona katılmayınca Golden Guardians zor ama iyi bir galibiyet aldı. İkinci maçımızda Cloud nine ve T S M karşı karşıya geldiler. Yani bu Wukong Senna ikilisinden bahsetmiştim ben daha önce. Ben bu ikiliyi çok görmekten hoşlanıyorum diyor. Özellikle Varus artı bir tane çok ağır baskı kuramayan ya da kır, kaçma mekaniği olmayan bir desteğe karşı. Mesela bu ikiliyi Bard'a karşı belli oranda kullanabiliyorsunuz. Çünkü Bard Wukong'u rahatsız etmeye geldiğinde siz de onu rahatsız, Senna ile onu rahatsız edebiliyorsunuz. Ve bir all-in tehdidiniz var ilerleyen aşamalarda. Ee, en azından ilk altı seviyeyi bir şekilde atlatabilirseniz sonra çok iyi gelebiliyor sizin için Varus'a karşı. E, tabii Karma'yı daha çok darlayabiliyorsunuz ama yani bu maçta üst koridorda olanları ben açıklayamıyorum.
Bu kadar dayak yenmez abi birebir de ondan. Muazzam bir maç oynadı bu arada Licorice. Hakkını yemeyeyim ama Broken Blade bu kadar dayak yenmez abicim yani. Olacak iş değil ya. Birebir de, birebir de bu kadar dezavantaj çıkamazsınız bu eşleşmeden yani. Ve Cloud nine, yani Blaber'ın, özellikle Blaber'ın sezonun başından beri çok iyi performans gösteren Blaber'ın çok da takıldığı, sektelediği bir haftada e, T S M'i yendi. En yakın rakiplerinden birini yenmeyi başardı. Günün üçüncü maçı Team Liquid ve C L G arasındaydı. Impact Show çok çok iyi bir maç Impact'ten. E, N A'de, Kuzey Amerika'da bu arada bayağı bir toparlanma var. Hem bireysel olarak performanslarda artış var. Bayağı form tuttu oyuncuların birçoğu. Hem de o hani birkaç hafta önce şey diyordum ya, ya bizim ligde daha iyi makro oynanıyor diye. Ona biraz cevap vermeye başladı L C S takımları. Yani daha iyi makronun seviyesi artmaya başladı. Takımlar biraz daha ne yapması gerektiğini anlamaya başladılar ki e, bu hafta da mesela bazı maçlarda bu makro farklılıklarını gördük. Mesela bu maçta Impact çok iyi performans gösterdi ama T L de onun etrafında çok iyi oynadı. Yani Shen'in üstünlüğünü çok verimli kullandılar maç boyunca. Impact çok çok iyi maç Impact'ten ve C L G'nin düşüşü devam ediyor. Olacağından da bahsetmiştik bunun. Günün son karşılaşması. Allah Allah, nasıl oluyorsa Dignitas bir anda iki galibiyet aldı. Vallahi şaka gibi mod. Üstelik yani hadi ilk maç kendileri gibi zayıf olan bir takımı yendiler ama ikinci maç çok e, perform yani sezon boyunca fena gitmeyen, performans konusunda çok istikrarlı olan bir takım olan FlyQuest'i yenmeyi başardılar ve bence bayağı da kolay yendiler açıkçası. Ya oldukça iyi performans, hem Dardoch'tan hem de herkesten iyi performans geldi Dignitas'tan. Valla sihirli değnekler değiyor takımlara bu aralar. Bir şeyler oluyor ama nasıl olduğunu bilmiyorum. Kore'de de aynısı Sandbox'ın başına geldi. Ee, ve bu sihirli değnekle Dignitas haftayı iki sıfır kapattı. İnanılır gibi değil. Şok yani. Üçüncü gün karşılaşmaları T S M ve Immortals arasında oynandı. İşte bu geçen haftaki Immortals'dı. Yani birine bir arıza çıkaracağı belliydi bu Immortals'ın. Böyle giderken. Ve o arızayı T S M'e çıkardılar. Yine Broken Blade adında çok kötü bir maçtı. Yani çok formsuz Sergen. Ve böyle devam etmemesi gerekiyor. Açıkçası T S M onun üzerine plan da yapıyor. Yani bu maç mesela büyük oranda evet belki Doublelift, e, Aphelios carry gibi gözüküyor ama Immortals kompozisyonu uzun menzilli bir kompozisyon. Ashe ve Corki ile beraber. Rakibe yaklaşabilecek tek gerçek tehdidiniz aslında Broken Blade'in oynadığı Wukong ve bu kompozisyonun ana en büyük tehdit unsuru, ana tehdidi bu olmalıydı. Zilean'da alınmışken, Bjergsen'da bu kadar formda olmasına rağmen e, carrylemesi daha zor bir şampiyona itilmişken e, bunun altından çok daha iyi kalkması gerekiyordu Sergen'in ama bunu başaramadı ne yazık ki. Ve T S M iki mağlubiyet aldı bu hafta. Yani sanki biraz daha Broken Blade'in o Türk... Onu T S M'e gönderen sebep neydi? Broken Blade acayip iyi bir tank oyuncusuydu. Burada tank oynamayı öğrendikten sonra çok iş yapmaya başladı. Ben o tank oynamayı biraz hatırlanması gerekti, hatırlatması gerektiğini düşünüyorum T S M'in ona. Bence öyle daha iyi olacak T S M'in ona. Hazır bir de Bjergsen böyle ateş ediyorken ortalığa çok daha verimli olur bence T S M adına. T S M bu haftadan sıfır iki ile ayrıldı.
Ve gelelim haftanın flash maçına. Hundred Thieves Cloud nine'ı yendi. Cloud nine ilk mağlubiyetini aldı. Blaber'ı tokat manyağı yaptılar. Oyunun başından sonuna Blaber nereye? Ya Likör, ya Ssumday biniyor üstüne ya Contractz biniyor. Sürekli birileri üstüne biniyor. Ryoma ulti atıyor falan. Dediler ki yeter artık. Blaber, sen sezonun başından beri arkanda senin üstüne Galio ultisi atıyor Nisqy. Yeter, sıra bizde, biz atacağız senin üstüne dediler. Tokat manyağı yaptılar. E, yerden yere vurdular Blaber'ı. Oyun, oyundan soğuttular gerçekten ve Hundred Thieves tarafı onlar da iki sıfırlık bir haftayla bir anda tekrardan bir şeylerin içine aday olabileceklerini gösterdiler. Yani Ssumday hala çok iyi performans gösteriyor. Sezonun başından beri aslında iyi performans gösteriyor Ssumday ama sonunda bir arkadaş çıkması ona işleri çok rahatlattı. Bu arada az önce bahsetmiştim Wukong e, Senna ikilisinden. Bakın bu sefer Karma'ya karşı oynadılar. Laning phase koridor aşamasında acayip zorlandı bu sefer. E, Cloud nine tarafı. Ve bayağı da hızlı bir mağlubiyet aldılar. Üçüncü karşılaşmamız Team Liquid ve Golden Guardians arasında oynandı. Aslında mesela bu da erken oyunda belli oranda cevap verebildi ama ormancısının üzerinde çok baskı kurulan bir maçtı. Golden Guardians Closer'ın üzerinde çok büyük baskı kurdular. E, tabii bunda koridor eşleşmelerinde istediği istediği demeyeyim ama mesela Lissandra belli oranda LeBlanc'a karşı tercih edebileceğiniz bir şampiyon ama oyuncu farkı varken değil. Oyuncu farkı olduğu zaman LeBlanc gene kazanabiliyor eşleşmeyi ki zaten öyle oldu maçın içerisinde. Yani orayı kaybettiğiniz zaman sizin Olaf'ınız da bir işe yaramıyor. Zaten üst koridordaki şampiyonunuzun erken oyunu yok. Ya onun erken oyundan sağlam çıkabilmesi için çok uğraştı Golden Guardians tarafı. Yani bütün kaynaklarını attılar Haunter'ın üzerine ama yetmedi açıkçası. Impact bu maçta da geri düşmüş olmasına rağmen çok iyi performans gösterdi. E, bu arada uzun süredir alttan alttan hani Bjergsen çok iyi performans gösteriyor falan övüyoruz. Nisqy falan da iyi performans gösteriyor. Jensen gizli gizli bayağıdır bayağı formda, çok göstere göstere yani gizli gizli dememin sebebi diğerlerinin biraz gölgesinde kalıyordu ama Jensen çok formda, çok da iyi gözüküyor. Ve bu maçı da kazandı Team Liquid tarafı. Haftanın son karşılaşması E G ve C L G arasındaydı. E G tarafı yine bir zar attı aslında. Yani bir Riven tercihine gittiler. Bence yani şu anki koşullar altında profesyonel Riven almak bir zar atmaktır. Ve o zardan istedikleri sonuç çıkmadı açıkçası. Yani doğru dürüst takım savaşı yapamadılar. Split push yapamadılar. Yani split push zaten Jiizuke yapıyordu. Ona da sürekli bir baskı kuruldu üzerine. Yani sürekli hep rahatsız edildi Jiizuke split push'tayken ama diğer ayrı kitlemeye gidebilecek diğer ışınlanlı şampiyonunuz hiçbir üstünlük kuramadı. Ee, ve Riven seçimi biraz ellerinde patladı. Aslında erken ve orta oyunu gayet iyi geçirmişti E G tarafı ama maçı kapatamadılar bir türlü. Maçı kapatamayınca da abi Gangplank Azir bir şekilde dönerler yani maçı. Hele ki Gangplank ne kadar büyük etki edebiliyor yani. Ve C L G tarafı bu şekilde maça dönmeyi başardı diyelim ve notları verelim.
Bu hafta F alan belki de tek takımımız var. Ee, ama ortalarda. O yüzden iyi bir haftaydı bence. L C S açısından, izlemek açısından. Immortals'ın notuyla başlayalım. Immortals bence bu hafta yani B eksi aldı. Biraz daha bir, bir tık bol vereyim bu hafta notları. Neden B eksi aldılar? O arıza çıkaracakları bir nokta vardı. Onu gösterdiler sonra. Her ne kadar ilk maçta çok ciddi dayak yemiş olmalarına rağmen yok ya B eksi vermeyeyim, C artı vereyim. C artı verdim Immortals'a. Dignitas, inanamıyorum bu iki galibiyet üst üste alınan iki galibiyete. Hakikaten aklım almıyor ama bayağı iyi performans gösterdi Dignitas tarafı. E, ve bu performansı da hakkını vermemiz gerekiyor. A eksi bence bu hafta Dignitas tarafı. Golden Guardians bir birlik bir hafta. Alıştık ya onların bir bir olmasına. Zaten ya flamelemeyeyim diyorum da abi Damonte ile falan olacak iş değil ya bu. Vallahi olacak iş değil yani. Bu takıma mid, iyi bir mid laner'e ihtiyacı var. Tamam evet işte destek pozisyonunda da sorun yaşıyorlar. Üst koridorda da bazen istikrarsız maçlar oluyor ama ne olursa olsun abi. Rakip yani diğer takımların midlerine bakın. Birinde Nisqy oynuyor, öbüründe Jensen oynuyor, diğerinde Bjergsen oynuyor. Herkesin midleri buradan iyi yani. Sanırım ligin en kötü mid, mid laner'ı ya Damonte. Yani hadi belki Insanity diyelim. Insanity de daha yeni geldi gerçi çocuk. Akademiden geldi. Midiniz böyle olduğu zaman sizin orman, ormancınız daha iyi oynuyor olsa bile A D C'niz bu arada ben, bence yani Golden Guardians'ın iki yabancısı, iki importu Closer'da F B I'de çok iyi sezon geçiriyorlar bireysel anlamda ama yetmiyor abi. Mid'i kaybettiğin zaman o ormancının iyi sezon geçirmesi de etki etmiyor oyuna. Yani bu hafta ne verelim? C artı verelim ya. Immortals aynı notu verelim onlara. FlyQuest F. Bu haftanın F alan tek takımı. Hiçbir şey, hiçbir varlık gösteremediler. Çok kötü performans. Yani o istikrarlı takımdan eser yoktu bu hafta. E G Jiizuke'nin hatırına C'ye veriyorum. Ya bence Jiizuke iki maçı da iyi oynadı. İlk maçı daha iyi oynadı. İkinci maçta ufak tefek takımdan ayrı kaldığı gibi gözüken pozisyonlar vardı ama onlar aslında galibiyet koşuluydu. Ama takım bunu çeviremedi bir, bir türlü galibiyete. Jiizuke'nin hatırına C veriyorum. Yoksa onlar da iyi bir hafta geçirmediler. C L G tarafı son maç yani ucu ucuna döndürdüler maçı. Hakikaten e, baya baya E G verdi bu fırsatları. Hem E G'nin şampiyonları hem E G'nin oyun içindeki karar mekanizması buna sebebiyet verdi. Ama bir şekilde maçın içerisinde dönmeyi başardılar. Onlara da C artı vereceğim bu haftaki performanslarından dolayı. T S M Broken Blade'in yüzünden C eksi veriyorum onlara. Kötü hafta geçti T S M adına. Yani takımın diğer parçaları biraz daha iyi oynadılar aslında ama Broken Blade bu hafta gerçekten takımı aşağı çeken parça gibiydi. Umarım böyle bir şey tekrarlanmaz. Umarım tekrardan form tutar Sergen'de. Team Liquid bayağı iyi bir hafta geçirdiler. Çaktırmadan da birinciye yanaştılar orada e, Cloud nine'in yenilmesiyle birlikte. Arkadaki tara- arka tarafla da bayağı bir araya açtılar. E, ikinci pozisyonda rahat gibi gözüküyorlar. Bir tane aradan sıyıracakları bir Cloud nine galibiyetiyle. Belli olmaz, birinciliğe bile çıkabilir Team Liquid. Ama çok iyi bir hafta geçirdiler. Bireysel anlamda da performanslar çok iyiydi.
A vereceğim bu hafta onlara. Çok çok iyi hafta. Hatta Impact yüzünden... Yok, A ver. Hadi Impact yüzünden A artı veriyorum. Impact çok iyi oynadı bu hafta. Impact farkıyla A artı veriyorum. Cloud nine ilk mağlubiyet. Blaber'ın çok kötü oynadığı bir haftaydı. Ama Blaber dışında hala diğer parçaları iyi oynuyordu abi. Yani bir bir çıktılar ama iyi performans gösterdiler. O yüzden B artı vereceğim onlara da. Diyelim haftanın beşlisini seçelim. Yani üst koridorda mesela iyi adaylar var. Impact çok iyi hafta geçirdi. İyi aday ama herhalde Ssumday. Bu arada ben Hundred Thieves'in notunu vermedim. Aa, Hundred Thieves'in notu. Hemen hatırlayalım. Çok iyi hafta Hundred Thieves'den de. Dignitas'tan da bir tık daha iyilerdi bence. O yüzden A veriyorum. Ee, oyuncular şeyleri beşimizi seçelim. Yani Ssumday veya Impact hangisini alsam emin olamadım ama Ssumday alayım. Bu çıkışın e, mimarı belki de, yırtındı çocuk çünkü sabretti sabretti. En sonunda birileri yardım etti. Ormanda Contractz var bu hafta. E, o da çok çok iyi bir hafta oynadı. Orta koridorda Jiizuke bir tane maç çalsaydı bence Jiizuke olacaktı ama bu koşullar altında Jensen diyeceğim. O da çok iyi bir hafta geçirdi. Çaktırmadan iyi hafta geçirenlerden o da. Nişancı pozisyonunda mesela Zven'in kaybedilen maçlara rağmen çok iyi performansı vardı. Tactical çok iyi performans gösterdi bu hafta. Ee, oldukça iyi bir hafta geçirdi o. Tactical kendisi adına. Johnson çok iyi hafta geçirdi Dignitas'ta. Yani hangisini seçsem emin olamadım. Ben bu arada Bang de çok iyi hafta geçirdi ama işte takım yetmeyince olmuyor. Hadi Dignitas'tan kimseyi almadık. Johnson'a verelim. Destek pozisyonu da Poom'u alıyorum bu hafta Hundred Thieves'den. Haftanın beşlisi de Ssumday, Contractz, Jensen, Johnson ve Poom oluyor. Evet, biraz Hundred Thieves'den fazla almışım ama bence hak ettiler. Bu haftanın en iyi takımılardı diyelim. Ve siz de kendi beşlerinizi benimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ben çünkü bazı rollerde bu hafta bayağı arada kaldım. Ee, benim gibi arada kalan kaç kişi daha var. Onları da görmek isterim. Bitti videomuz. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.